Aman ya Rabbi! Cehennemde bir akrep var. Yerle gök arası kadar akrebin uzunluğu. Ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterdiler onu. Cebrail aleyhisselam sordu. Nereye gidiyorsun? Cehennem. Yerle gök arası kadar akrebin uzunluğu. İmam Nablusi Hazretleri bunu Vahdetül Vücud isimli eserinde zikrediyor. Kaynağını gördüm yani. Nereye gidiyorsun dedi akrebe. 4 kişiye gidiyorum dedi. 4 kişiye. Kimse onları benim elimden alamaz. Târike salah. Namaz bir vakit bile kasten terk edenler. Namazsızlara gidiyor. Ve mâni'az zekâti. Zekat vermeyenlere gidiyor. Ondan sonra. Ve şahide zur. Yalan şahitlik yapanlara gidiyor. Yalan şahitlik yapanlara gidiyor. O hadis işte Seyit diye geçiniyor, hacılar, hocalar peşine gidiyor. Size link attık, izleyin. Bütün milleti sapıttırıyor. Şerrinden Allah size muhafaza etsin karınızı, kızınızı. Bak, adamlar orada ne diyor? Adama diyor, ver parayı, sana peygamber soyundan olduğuna nesep çıkarayım. 2000 dolara veriyor sana bir kimlik kartı. Ne olmuşsun sen? Şu aşiret seyitlerden, efendim bir de mühür vuruyor. Bunu yaptığını ben şahit oldum. Adam getirdi bana. Para vermiş, şey yapmış. Şimdi bütün aşiret söylüyor orada. Orada konuşmalar var, dinleyin. Şahitler var orada. Rüyada gördüm, Peygamberimiz dedi ki sen onun torunuymuşsun falan. İyi, ne olacak? Öyle rüyayla gelip de nesep yazılır mı? Yalan şahitlik. Sen Resulullah'ın torunu olman için baban, atan bilmem bir nesebin olması lazım. Ama sana para karşılığı veriliyor. Yalan şahitlik yapanlara gidiyorum diyor o akrep. 4. Bizi çok ilgilendiriyor. Bizi çok ilgilendiriyor. Onun için ben diyorum ki millete, siz, yani bilmiyorum benim gibi adamlar veya siz de kendinize bakın. Camilerde çok durmayalım. Hemen girelim, namazı kılalım, çıkalım gidelim. Sünneti bile evde kıl icabında. E niye hoca efendi? Kardeşim, bir namazdan sonra öbür namazı beklemek en büyük sevap. İstersen 5 vakit çıkma, benim rahmetli Cahit dedem gibi. Namazı namazı ekliyordu 50 sene. Hiç çıkmıyordu. E tamam. Adam bir öğün yemek yerse, bir tabak yemek yerse abdesti de sıkışmıyor tabii. Yani bizim gibi yiyen tabii ki ne kadar duracak? İkide bir halaya. İşimiz ne dedi Burhan İzgi rahmetullahi aleyh? <laughs> Yiyip içip abdest tazelemek, başka bir şey yok. E yine tazeliyorsan çok iyi tabii de millet abdest de yok, gusül de yok, ayrı dava. E şimdi kardeşim, diyor ki bak akrep nereye gidiyorsun diyor. Namazsızlara gidiyorum. Zekat vermeyene gidiyorum. Yalan şahitlik yapana gidiyorum. 4.
Ve men yuhaddisu fi mesacidillah bi kelamid dünya. Allah'ın evlerinde dünya kelamı konuşanlara gidiyorum. Demek ki adam camiye giden adam. Demek ki cemaate katılan adam. Demek namaz kılan adam. Ama Allah'ın evinde dünya kelamı konuşuyor. Onun için ben diyorum ki madem kendimizi tutamıyoruz, her dakika telefon bilmem ne, o zaman farzı kılıp cemaatten çıkalım yani. Eğer dünya kelamı konuşmadan oturabiliyorsan otur. Zikretmesen bile, hiç zikretmesen bile, ikindiye bir saat kala oturdun, bir saat namazda sayılıyorsun. Hiç zikretmesen bile. Niçin? Namazı beklediğin için. Sahih hadis. Zikredersen kat kat. Bir namazı beklemekten, öbür okuduğun zikrin hangi fazileti varsa onlar. Kur'an okumaktan, hepsinden alırsın yani. Veya sohbet dinliyorsun, ilimden. Ama kardeşim, konuşacaksan illa, çık o zaman. Ama yok. Adam cuma hutbesinde cep telefonunu açıyor ya. Hutbe ki iki rekat namaz gibidir. İşaret bile etsen hutben bozulur yani başkasına. Sus diye bile işaret etmek bile yasak. İşaret bile yasak. Ha, hutbedeki durumlara bak. Hiç etkilenme diye bir şey yok yani hiç. Allah'ın evinde miyim, huzurunda mıyım? Kabe'de tavafta. Allah! Dönüyor sırtını Kabe'ye bir resim çektiriyor. Ya bir de birbirini çekmeler bilmem. Ya tamam çekiyorsun da kardeşim. Tavafı tersine döndürdün. Tersine tavaf olur mu ya? Dön önüne git. Yok. Neredeyim ben? Mekke'deyim, Allah'ın haremindeyim, Kabe'deyim yani. Rukn-i Yamani'nin yanından geçiyorsun. Cebrail Aleyhisselam orada dualara amin diyor. Rabbena atina diyor bir taraftan, o taraftan karısına böyle bir sarılıyor falan. İyi ki karısına sarılıyor bir de yabancıya sarılsa ne yapacağız da yani. Duruma bak hele ya. Duruma bak.